Bu durumda Nedim Bey üzerindeki vekaletlerin tamamı tekrar sizde olacak. Ancak Şeniz Hanım'ın bunu bilmesi yerinde olacaktır.
Şeniz Hanım'ın bunu bilmesi yerinde olacaktır. Hoş geldiniz. Neyi bilmem yerinde olacaktır? Agah?
Siz çıkabilirsiniz.
İyi günler.
Size de. Anlaşıldı, yine gizem. Peki ben konuşayım öyleyse. Nedim?
Artık Nedim'in tek vasisi benim. Senin ortak vekaletini iptal ettirdim.
Sebep?
Tedbir diyelim Şeniz. Yalnızca tedbir. Bundan sonra Nedim'in vekaleti sadece bende olacak. Nedim'in tedavisi ve yasa olarak vereceği tüm kararlar da benim sorumluluğumda olacak.
Artık özgür. Ellerimden kayıp gitti. Nedim özgür ve her an iyileşebilir. Her şeyi hatırlayacak. Her şeyi. Kendine gel. Her şey yolunda. Her şey kontrolüm altında.
Karın nerede?
Rahatsız biraz.
Kafadan mı? Gribal.
Ay tribal olacağına gribal olsun. Dün geceki küfelik mevzusundan sonra. Ee, neyse.
Afiyet olsun Agah Bey.
Sağ ol Nurten. Nurten, bak karısı hastaymış. Dünüre süreye de çorba kaynatsın.
Hah, ben de onu söyleyecektim size. Dünürünüz bu gece öteki kızıyla kalacakmış. İzniniz olursa Civan'ı Neriman'ı almaya göndereceğim.
O niye o? İkisi bir arada kalamıyor muymuş?
Civan evde yalnız kalmasın dedi Seher.
Ay kıyamam.
Ee, şey... Hödük ya Civan. Ee, o bakımdan yani. Beceremiyorsa demek yalnız kalmayı. Yazık.
Beş yaşında mıymış Civan Efendi? Yalnız kalamıyormuş.
Güzel soru. Kimseyi bir yere gönderme. Birlikte kalsınlar.
Elleşme Nurten. Gelen gelsin. Seher Hanım öyle istediyse vardır bir bildiği.
Peki.
Size afiyet olsun.
Babam sanki bir Seher Hanım sporlu mu oldu? <clears throat> Ee, şey o zaman benden de bir afiyet olsun gelsin size. Anneciğim, kraliçem benim. Babama bir şey çaktırmadın değil mi?
Afiyet olsun canım.
Kime neyi çaktırmıyormuşsunuz?
Hadi gel biraz bahçe havası alalım seninle. Gel. Şu an bile gözleri üzerimizde. Sakince ve rahat yürü. Sakın başını yukarı kaldırma.
Babama ne oluyor böyle anne?
Bilmiyorum. Yılın sorusu bu tatlım. Ama geç kalınmış bir soru. Çünkü bunun cevabını artık biz değil, baban verecek.
Ya biraz abartmıyor musun sence? Ya bu Ceren mevzu yüzünden sana takık işte, hepsi bu.
Başımı kumdan kaldırmaya niyetim yok diyorsun. Peki. Sen kumla oynamaya devam et. Babam bir şeylerden şüpheleniyor. Bizden şüpheleniyor. Nedim'in iyileşme ihtimalini bile saklayacak kadar şüpheleniyor. Sakın. Sakın aşırı tepki verme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nedim iyileşiyor mu?
Bu oğlumun sesi değil yalnız. Korkunun sesi mi bu?
Anne sen ne söylediğinin farkında mısın?
Ne oldu? Korktun mu? Aylardır cengaveri oynuyordun. Şimdi niye korkuyorsun? Sen o kızla bu yüzden evlenmedin mi? Nedim'in iyileşmesine maşa olmak için evlenmedin mi?
Anne.
Evliliğin başımızın üstünde taşıdığımız bir bombaydı. Ben Cemre'den korkuyordum ama şimdi babanın pimi çekildi.
E, e, ne yapacağız peki şimdi?
Merak mı ediyorsun? Evlenirken çok hazırdın her şeye. Ne oldu? Ne değişti? Neler olacağını anlayabilmen için babanın ikinizi birlikte alıp şirkete götürmesi mi gerekiyordu? En azından inkar etmiyorsun. O şirkette ne gördüysen aklın başına yeni geldi, değil mi? Kaybedeceklerini, başına neler geleceğini, annenin yıllardır ne için mücadele verdiğini yeni anladın.
Anne mesele para değil.
Tabii ki değil. Mesele güç. Mesele yok olmak. Her şeyini. Sadece paranı değil, soyadının sana vaat ettiği her şeyi kaybetmek. Şirketteki hisselerden, cebindeki parandan çok daha fazla. Hep fazlaydı. Ama ben sana bunu anlatamadım. Seninle birlikte bir aile, bir hayat, koskocaman bir hayat kaybedeceğimizi anlatamadım.
Ben hiçbir şey kaybetmek istemiyorum. Ama hiçbir şey eskisi gibi olsun da istemiyorum. O çocuğu hasta ederek kurtulmak istemiyorum ben anne.
Aptal. Artık istesen de çok geç. Görmüyor musun? Elimi kolumu babandan önce sen bağladın. O kızın oyununa gelip evlenerek sen bağladın. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bekleyeceğiz. Babanın Nedim'in iyileşmesini beklediği gibi bekleyeceğiz ve dua edeceğiz. İyileştiğinde geçmişi hatırlamaması için dua edeceğiz. Biz böyle kurbanlık koyun gibi beklerken en azından karının ayağımıza dolaşmasını engelli.
Sen karımı merak etme. O bende. Hiç sordun mu bu soruyu kendine? Nedim'e karşı ne hissediyorum diye hiç sordun mu? Sormadın. O zaman sor. Çünkü ben artık soruyorum.
Hayır. Hayır.
Bu öyle bir şey değil. Onun bahsettiği gibi bir şey olamaz.